Arkadaşlar kanalımıza video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuradan ne çekersen cezanı yapman lazım diyoruz. Bu arkadaşlar benim yanımda arkadaşım yok. Bugün hatta işte dersleri varmış. Gelemedim dedim. Ben de tek başıma çekmeye karar verdim. Arkadaşlar şimdi ben videodan önce kuralları hazırladım. Arkadaşlar burada 7 tane şey var ama daha da çoğunu yapacağım elimden geleni kadar. Şimdi size cezalarımızı gösteriyorum. Arkadaşlar mayonez, ketçap, limon suyu, karabiber, sonra tarçın, sonra da limon var arkadaşlar. Evet. Şimdi bu arada arkadaşlar unuttum neydi ya? Videoya başlamadan önce kanalıma video abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın ve kanal yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çekiyorum o zaman. O zaman başlasın mı? O zaman geçelim. Arkadaşlar şimdi kurallarımı çekeceğim. Despacito, Despacito. Bunu seçtim arkadaşlar. Bu arada siz burasını görmüyorsunuz. Şöyle tutacağım olsaydı gerçekten şöyle yapardım arkadaşlar. Dur şuraya koyalım. Gözüksün. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi kurallarım burada. Şimdi çekeceğim. Ben demin önce ne çekmiştim? Bunu çekmiştim. Ne? Arkadaşlar limon suyu çıktı. Bu limon suyunda işte iki tane limon suyu yapmışım arkadaşlar. Sizce hangisini iptal edeyim? Hangisini? Hangisini iptal edeyim? Bence hangisini? Şu çirkin yazılıyı iptal edelim. Aynen. Bu iptal oldu. Bunu kavanozun içine koymuyorum. Şuraya koyayım sonra alırım. Limon suyu çıktı arkadaşlar. Limon suyu içeceğim. Ay bakın ağzı açık. Kapalı değil. Ağzı açık. Bakın. Böyle kapalı olur. Açık çıkmıyor. Aa, içim koptu. <laughs> Böyle de açık arkadaşlar. Hatta döküldüğünü de göstereyim. Dur. İçelim. İçiyorum şimdi.
Arkadaşlar nasıl bir şey biliyor musun? Böyle ağzında böyle böyle çirkin oluyor ama yuttuğunda bildiğin limonata. Oh, çok kötüyüm. Ay, öleceğim <laughs> arkadaşlar. Hadi o zaman yeniden çekiyorum. Hatta bunu katlamayı unutmuşum, pardon. Hemen katlıyorum. Hemen. Limon suyu. Ağzım çok kötü koktu. Burası da yapış yapış olacak şimdi. Döküldü buraya. Evet, ne yapıyordum? Ondandır. Şimdi onda bunda şunları yapacağım. Ne olur çıkmasın. Çıkan mı kalan mı sen söyle. Çıkan mı kalan mı diyelim arkadaşlar. Kalan diyelim o zaman. O onda bunda şundadır. Ayşe cin Fatma C. Onda ondadır. Çıktı, olmayacak. Onda bunda şundadır. Ayşe cin Fatma C ondadır. Çıktı, olmayacak. Onda bunda şundadır. Ayşe, dur bir dakika. Onda bunda şundadır. Ayşe cin Fatma C ondadır. On. Dur bir dakika, olmadı arkadaşlar kafam. Onda bunda şundadır. Ayşe cin Fatma C ondadır. Bu çıktı arkadaşlar. Onda bunda şundadır. Ayşe cin Fatma C ondadır. Çıktı. Onda bunda şundadır. Ayşe cin Fatma C ondadır. Çıktı. Kaldı. Biraz arkadan gözüküyor gibi ama ne olduğunu ben bilmiyorum. Sence ne? Tahmin. Ben şurasını gördüm. Bakın şurasını göstereceğim sadece size. Ben böyle. Tamam, bu kadar. Ne? Sence ne? Vallahi bilmiyorum. Sence ne? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın bekliyorum. Videoyu durdurup hemen yazın. Şimdi sayıyorum o zaman. Nasıl? <laughs> 3, 2, 1, 0. Bitti. Yazdığımız. Önceden yazmak yok. Bu arada size şunları tanıtmadım. Mayonez var. Ketçap, limon suyu. Sonra pul biber, pul biberdi. Sonra da tarçın, sonra da limon. Arkadaşlar limondan hiç gelmedi limondan. Arkadaşlar hiç limon gelmedi. Hala gösteriyorum arkadaşlar size.
Evet, şimdi neydi lan? Ha, pul biberdi. Pul biber yiyorum. Aa, ağzımı göstermem lazım. Çok çirkin dışarı. Kusacağım. Çok ayıp. <laughs> Kusacağım. Arkadaşlar burada çöp poşeti var. Kusarsam kusarsam hazırladım oraya. Kusacağım birazdan. Diyorum kusacağım. Bakmayın kusacağım. Attım. Bunu aldım. En küçükten büyüğe kadar. En küçükten büyüğe kadar. Limon, limon istediğim geldi be. Limon, limon, limon. Limonları çok severiz. Limon, limon, limon. Ah, limonları çok severiz. Ne limon. Çekirdeği var. Şuraya atalım. Attım. Ay donmuş bu. Ay. Vay saçıma değdi. Bu arada kaç tane yiyorduk lan limondan? 3 tane. Bir tane. İçimden sayayım arkadaşlar. Anacığım. Güzel yemek gibi. Anacığım. Anacığım. Bakın ne çıktı anacığım.
Saçınla oynar. Kuzey yana böyle böyle yapar bırakır. Bu ne saçma bir şey. Böyle oynuyor sonra bırakıyor. Böyle oyna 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 o yıkında bırakırsın. Ne şaka değil. Hiç şaka değilim. Hiç şakacı değilim. Arkadaşlar havanın çirkinliğini göstereyim mi size? Havanın çirkinliği. Despacito, despacito. Dur lan göz mahalle. Te bakın. Te. Çirkinliği havanın. Te bakın. Arkadaşlar pek gösteremedim ya. Bakın çirkinliğine. Kusacağım. Yemin ederim ki kusacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kaç tur yapıyoruz bu arada? 3 oldu. 4 tur yaptığımız 2 tur var. Despacito, despacito, despacito. Bunu seçtim. Bunu seçtim, bunu seçtim. Pul biber. <laughs> Anacığım midem yanıyor. Salim'le böyle bakın arkadaşlar. Benim adım ne? Benim adım Salih'se bunu yerim. <laughs> Hep bir şey söyleyeyim. Ama bak yanlış anlamasın ama yani bu videoyu izlerseniz artık yani özür dilerim. Sen kendi bir şey yapıyor ve kardeşine hiç yardım etmiyor. O çocuk hep kendi kendine yapıyor. Biraz yardım eder yani kardeşim. Hatta o şey tabak şeklinde hani meyvelerden şey yapıyorsun ya. İşte ona dedi ki ben kulağına duydum. Dedi ki şey dedim benim şey ikisini yapıyorlardı. Ben birinde dedi ki işte birinde hani yapmıştı ya Salim böyle gülen, gülen yüz. Babası da onu seçtim. Ama şey de yaptı onunla. Kuzey de yaptırdı abisi. Sonra bak seçilmedi ama. Neden şimdi önceden şeyi seçmişlerdi? Salim'i haksızlık değil mi? Orada iki tane şey var, böyle güzel bir tabak yapmışlar. Geliyor gülen yüz seçiyor. Ne diyeyim artık ya? Ne diyeyim ya? O zaman hadi geçelim artık.
Aa, buradaydınız. Buradaydınız siz arkadaşlar. Abrakadabra. Harry Potter. Harry Potter Mix. Harry Potter Max. <laughs> Bunu seçtim. Evet. Bu değildir lan. Bu. Hayırlısı ne olur hem bana. Ne olur güzel yer. Ne olur. Ne olur. Wow. Arkadaşlar bu ne bilmiyorum. Yenez yazıyor. Bakın Yenez yazıyor. Yenez. Yenez bakın Yenez. Bildiğiniz Yenez. Bakın Yenez yazıyor. Gözükmüyor ki güneş var. Bak. Yenez yazıyor. Bakın. O Yenez yazıyor hatta. O da var burada da elimde kapalı galiba burası. O Yenez bilmiyorum arkadaşlar ben. Geçiyorum. Kim yazdı? Arkadaşlar bunları ben hazırlamadım vallahi. Ya bu şeyleri ben hazırladım da yani. Bu malzemeleri ben hazırladım da. Ya bu kağıtları kim yazdı bilmiyorum. Hiç fikrim yok yani. Halam mı, annem mi, artık ninem mi? Bilmiyorum, babaannem mi? Tospik mi? Hadi bir büyük olanı seçeceğim. Büyük olanı ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Tırçın, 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 tırçın. Arkadaşlar bu arada bu son tur. Tırçın. Midem bulandı. Arkadaşlar video ara veriyoruz. Benim midem bulandı. Gerçekten. Midem bulanıyor. <laughs> Midem, midem. Sonuncu tur olduğu için. Hatta bitti lan turlar. Arkadaşlar bay bay. Bu arada yine söylüyorum, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Mutlu kalın.